Geleceğim kanki.
Ya.
B B B B bomba bomba.
Ya yakın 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 geldi.
Vur lan onu.
Ben abi flash'ı dojladı amına koyayım, ben kör oldum. İki kişi kör, en öndeki arkasını dönüyor böyle.
Ben de geldim.
Bana Ramoni geldi.
Koş koş koş, hızlan şimdi. Hızlan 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 hızlan.
Bana verir, bana son. Hangisi?
Bir bak. Bir bak lan.
New new.
Aldım aldım. Alamadım.
Alamadım. Kanka bir de benim yerime B oynasın ya, ben tilt oldum B'de amına.
Ben B'ye gidiyorum. Aynen.
Ya
Kanka Long'u niye tutmuyorsunuz ki?
Long'da bir kişi var zaten, mor var.
Aa, ben vardım kanka. Dedim ya long koşuyorlar diye. Bir tane vurdum, geri kaçtım. Bence o arkalıyor kanka, boş orası.
At smoke çöz lan.
Evet.
Kediymiş lan o da.
Abi yediğim vuruşların haddi hesabı yok. Amına koy.
Ya.
Görmüş seni.
Daha yeni double nade attılar.
Et atalım kanka. Safe yine.
Yok.
Attım.
Sen görünce söyle, ben atacağım X.
CT'ye bakıyorsun değil mi?
Birisi CT. Vuracağım onu ya.
Sana koştular kanka ya. Sonra.
12 canı var ama. Kanka çok mu?
Niye riske atıyorsun öyle amına koyayım? Bırak sike sike gelecek. Rampada hala.
Helal.
Nice.
Nice.
Bir tane daha, bir tane daha.
T rampa. Helal oğlum.
Nice. Boiler.
Boiler.
Nice. AWP short'ta. AK var yerde.
Al AK var burada. Bomba düştü.
Bomba bize, bomba bize zaten. Nice.
Amına koyayım.
<laughs>
Yanıcıdan öl.
Bir tane 10 can. Kesiyor galiba.
Ya amına.
Bir 10 can ölmedi. Ruins girmiş olabilir. Ha, 10 can.
Kanka önüne geçtin.
Helal. Bir daha tarayacağız, tamam mı? Bir. Gel üstüme çık, üstüme çık.
Bir tane daha ev var.
1, 2, 3. Pas ya. 45 7 amına koyayım. Teklesem zaten AP'yi direkt vuracağım.
Ya iki canı var ya.
Kanka ya bütün infoyu aldı şu an.
Koş koş.
City biri. Kaçtı City? Dark. Dark City.
Dark öldü.
Dark öldü.
İki city, iki city, bir city daha.
Öldü öldü Dark.
Öldü. Bir city. Diğer ikisi banana galiba.
Bananaya bak, bananaya bak.
Sen City daha, City daha.
Bir city daha, bir city. Nice. Diğeri bilinmiyor.
Banana banana.
City, city.
Ölme la.
Vuramadım amına koyayım. Helal.
Hepsi city amına koyayım.
Attım.
İçeride smoke'un içinde, smoke'un içinde adam hepse girdi.
Bir site var.
Bir long daha. Nice.
Long.
Apps var.
Hala
Long
Hepsi öldüm,
hepsi var.
geldi long.
hepsi vurdum, hepsi vurdum.
City
Long geldi long.
Bomba
altında. City altında.
Oğlum.
Bekle, bizimki arkalıyor.
İkisi de orada bence. İkisi de orada bence.
Nice. Diğeri bilinmiyor. Nice.
Hayır, o da short. Attım City'ye smoke. Ruins'i yaktım.
Oturacağım.
Site bomboş.
Kurdum.
Dikkat.
Banana geliyor, banana geliyor. Banana geliyor.
Dikkat.
Sen bak oradan bekle.
Ben Mustafa bakıyorum.
Oğlum iki tane. Nice, ikisi de öldü.
Ruins geldi.
Ruins biri. İki Ruins, iki Ruins.
İki.
O da Ruins.
Çıktı çıktı.
Nice.
Oğlum adam görmeden 10 canım kaldı zaten. Şuna bak.
Bakıyor bizim.
Short'a flash atabilir misin sarı? At.
Hepsi atladı.
Bana öldü.
Short.
Pitte pitte.
Şortaki bir can, şortaki bir can.
Last Helal helal.
Short.
Nice oğlum.
Berat.
Göt long demiş. 5 can pit helal.
Bir tane daha var long. O da öldü. <laughs> Nice oğlum size.
Long gelmiştir bak, kütüphane falan olabilir. Arch kütüphane. Geldi arch.
Sus. Görüm.
Adam seni inceden görür. Aa
Bir daha bir tane daha var.
Bıçak atacağım.
kes, kes onu, kes onu, kes.
Ananı
Lan kes
Bir tane daha var
sikeyim.
lan.
oğlum salak.
<laughs>
Beklesene ikisini. Vururdu.
Lan.
Alır koşuyor. Koşuyor artık.
Nice.
Ya bıçak beni vurdum da ama satış yaptım.
<laughs> İlk başta bıçaklasa bıçaklayacak ama.
<laughs> Amına.
Gel koş koş.
Öldük amına koyayım.
Kanka ya.
Ananı <laughs> Biri yandı lan.
Ege varmış amına. <laughs>
<laughs>
Neyse tamam. Bu round'dan sonra ciddi. Bir tane daha vardı be.
Bir tane daha var orada.
Ace Clutch mı? Clutch olmaz. Ace olmuyor aynen.
Ya hepsi açıldı biri geliyor ya.
Aa 2B.
Bomba orada ya dönmüştür hemen zaten.
Ne görev almış lan adam?
Utillerim var.
Sarı sen de gelseydin bitmiştir round ya. Evet, bombayı al bombayı. Sarı koş git bombayı al. Bomba kaldı.
Kanka. A boşalttı, A boşalttı.
Gel kanka be. Ya.
A bomboş, A bomboş.
Hepsi CT amına koyayım.
<laughs> Tamam. Ruin geldi.
Yerini belli ettiler koşacağım.
İkisi de CT kanka. Gördün.
Aa.
Gel.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Gösterme, sesi gösterme.
Ruins.
E. Sayemde aldınız.
Gördün mü kanka? Bak B böyle alınıyor.
User in your channel stopped recording.
<laughs> Sadece koştuk ski böyle öldük.
<laughs> Harbiden kim o taktiği veren?
Oğlum son el 4 tane.